Hepinize merhaba dostlarım, yeni bir PUBG Mobile'le karşınızdayız. Bugün PUBG Mobile'de bedavaya premium sandık alma ve premium sandığın yeni gününü söyleyeceğim dostlarım size. Dostlarım, öncelikle videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup like atarak bize destek verebilirsiniz. Seviliyorsunuz. Hemen hızlıca videomuza geçelim. Öncelikle burada şuradaki etkinliklerden şöyle ilk baştaki etkinlik dostlarım. Şöyle bir değişsin bir dakika. Şöyle hemen bu etkinliğe giriyoruz. Şurada bakın, şurada animasyonu geçiyor. Şu animasyonu geçiyor. Orada bakın şurada bir kutu var. O kutuya hemen basıyoruz. Şöyle alıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi sandığımız geldi. Şöyle hemen. Evet dostlarım, sandığımız geldi. Yok lan, bu değil. Ha, sandığımız buraya gelmiş. Evet. Sandığımız geldi. Şimdi dostlarım, yeni sandığım gününü söyleyeyim size bir dakika. Şöyle evet. Dostlarım, bu 13 gün yazıyor. Özel sandığın bitimi bittiği akşam saat 2'de gelecek. Ayın 10'uysa ayın 23'üne büyük ihtimal gelmiş olacak. 23'ünün saat 2 gibi falan gelecek büyük ihtimal. Dostlarım, videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, like atarak bize destek verebilirsiniz. Seviliyorsunuz. Bay bay. Abone ol, abone.